Merhabalar, ben Nuran. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yoğurt mayalayacağız. Yoğurt mayalamanın bütün püf noktalarını zamanı geldikçe anlatacağım. Atlamadan izlerseniz sizin için daha iyi olur. Eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız sevinirim. Bildirim zilini de açarsanız yeni videolarımdan da haberdar olursunuz. Evet, mayaladığım yoğurdu görüyorsunuz. Şimdi bu yoğurdu nasıl mayalıyoruz hep beraber yapalım. Öncelikle sütümüz doğal olması gerekiyor. Yani herhangi bir işlem görmemiş, ısıl işlem görmemiş, paketlenmemiş süt olması gerekiyor. Bu arada yoğurdun kalitesi tamamıyla süte bağlı. Süt ne kadar iyi olursa, koyu olursa, yağlı olursa yoğurdumuz da o kadar güzel olur. Kaynamaya başladı. Ben altını kıstım. Taşmasına fırsat vermeden şöyle savurta savurta 2 dakika kadar kaynatıyorum. Çok fazla kaynatmaya da gerek yok. Hani yoğurdun taş gibi olmasına gerek yok. Çünkü süt kaynatıldıkça içindeki faydalı maddeler de ölmüş oluyor. Onun için fazla kaynatmaya gerek yok. Önemli olan yoğurdumuzun hem güzel hem de besleyici olması. Evet, 2 dakika kadar kaynatıp altını kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Evet, sütümüz şimdi dinlendi. Sıcaklığı da kendi kendine düştü. Ben dereceyle ölçüyorum. 46-47 arasında olması gerekiyor yoğurt mayalamak için. Ben dereceyle yapıyorum çünkü parmağıma güvenemiyorum. Parmakla yapmak isterseniz de küçük parmağınızı sütün içine daldırıp bekliyorsunuz. Saymaya başlıyorsunuz. 6-7'den sonra parmağınız hafifçe yanmaya başlayacak. Büyüklerimiz ona ısırmak diyor. Parmağınızı ısırıyorsa eğer sıcaklık tamam demektir. Evet, benim sıcaklığım da tamam. Evet, şimdi hızlıca yoğurdumuzu mayalayalım. Bu benim daha önce yaptığım yoğurt. 2 yemek kaşığı yoğurt var. Sütüm de 2 kilo. Fazla koymayalım yoğurdu. Çünkü fazla koyduğumuz zaman hem yoğurt güzel olmuyor hem de ekşime yapıyor. Ölçülü koyalım. Hepsini birden karıştırıyorum. Ben böyle küçük kaplarda seviyorum. Küçük küçük daha pratik oluyor benim için kullanım açısından. Hani şimdi biraz uğraştırıyor gibi görünebilir ama kullanırken böyle daha iyi oluyor. İhtiyacımız ne kadarsa o kadarını alıyoruz. Kalan bozulmamış bütün bir şekilde kalıyor.
Hızlı bir şekilde fırınıma atıyorum ben. Fırını daha önce 75 derecede şöyle 5 dakika kadar ısıttım. Şu an fırının içi 50 derece. Daha yüksek olmasın. Sütlerimiz pişer. Fırının kapağını kapattım. Şu anda bakın aradan 3 saat geçti. Mayalanma başlamış. Devam ediyor. Henüz tamam değil. Tekrardan fırını kapatıyorum. Normalde açmamamız gerekiyor ama ben size göstermek için açtım ve aradan 6 saat geçti. 6 saat sonra sütlerimiz yoğurt olmaya başladı. Bakın sulanma var, hafif sulanma var. Bu sulanma yoğurt soğudukça azalacak, çekecek içine. Bir diğer püf noktası, yoğurdun üzerini örtmüyorum ben. Kışın tabii şu an yaz olduğu için ben fırında yapıyorum. Kışın yine fırında yaparken üzerine bir bez veya peçete geçirip onun üzerini de örterek o şekilde mayalıyorum. Yoğurt mayalayalı 8 saat oldu. 8 saat sonunda yoğurdum biraz soğudu. Buzdolabına attım. Buzdolabında da en az 12 saat bekleyecek. Evet, yoğurdumun mayalanması ve dinlenmesi bitti. Aradan 20 saat geçti. 20 saat sonunda yoğurdun mayalanması tamam. Artık kullanıma hazır. Bakın suları da yok. Kalan suyu da buzdolabında çekildi. Dolaba koyarken de üstünü kapatmıyoruz. Dolap biraz daha nemini alıyor. Bakın gayet güzel. Evet, yoğurdumuz artık tüketime hazır. Şimdi bir şöyle göstermek istiyorum dokusunu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yapacak olanlara da kolay gelsin, afiyet olsun diyorum.